Arkadaşlar resmen boğuldum az önce. <laughs> Şimdi sululuğuna bakıyorum.
Çok bir olayı yok.
Anneciğim lütfen kızına bir felak nas oku.
Afiyet olsun.
Gerçekten doğruymuş arkadaşlar. Hemen TikTok nesli burada arkadaşlar. Demek ki doğru yerdeyiz. Bu ses nereden geliyor? Buradan geliyor. Ben Zülâl. Bugün Kadıköy'deyiz. TikTok'ta bulunan viral lezzetleri denemeye Kadıköy'e geldik. Şimdi çok değişik bir yere geldik arkadaşlar. Nereye geldik? Bu böyle bir şey tatlısıydı. Unuttum şimdi. Viyana tatlısı mıydı? Neydi? Türkçesi neydi ya? Unuttum Türkçesini. Gel neyse. Şimdi burada çimli tatlısını deneyeceğiz. Ama çimli tatlısının tuzlu versiyonunu deneyeceğiz. Bu arada şu içecekler de çok meşhurmuş. Şu içecekleri çekebilir miyiz kameramanım? Bunlardan da denemek istiyorum. Hemen menüye bakıyoruz. Şimdi böyle sizin simitli bir şeyiniz vardı.
Evet, sandviç tarzında şöyle simit şeklinde oluyor.
Tamam, ondan istiyorum.
Çeşitleri var 4 tane. İster şöyle aynen şundan.
Hangisini öneriyorsunuz?
Yani şu an favori olarak tatlı işte simit. Simit daha Türk usulü olur. İşte tulum peyniri, peynir, zeytin tarzında.
Evet. Tamam, bir tane simitten olsun.
Tabii.
Çekiyor mu bu arada? Bir de böyle bir tane içeceğiniz varmış. O da çok meşhur.
Bir sürü içeceğimiz var. Bir tane hangisi acaba?
Şunlar. Hangisi sizin öneriniz nedir?
Yani şöyle tatlı ekşi daha çok nasıl bir şey isterdiniz?
Tatlı ekşi. İkisinin bir olduğu olmuyor mu? Bir tane.
İkisinin bir oldu. Şöyle Greenland önerebilirim.
<laughs> Tamam.
İçinde yeşil elma püresi, çay.
Paketi çok güzel TikTok'ta gördüklerimizden.
Aynen. Hepsi zaten bunda oluyor.
Heh.
Soğuk içeceklerin hepsi.
Tamam, öyle olsun. Arkadaşlar şimdi bu simit. Bir bakalım acaba abartıldığı kadar var mı? Şöyle göstereyim. Şimdi bunun ismi Şimni Roll diye geçiyor. Normalde bunun tatlıları yapıyor. Ama bu mekan, özellikle burası mı bilmiyorum, tuzlularını da çıkarmış. Bizim böyle Türk simidi şeklinde. Galiba şimdi Türkçesi boru demekmiş sanırım. İşte boru şeklinde. <laughs> Bu yurt dışında çok meşhur bir tatlı. Macar tatlısı olarak geçiyor. İşte Türkiye'de bunun tuzlusunu çıkarmışlar. Buraya özel mi bilmiyorum. Onu araştırmak lazım. Ama TikTok'ta çok önüme çıkıyordu. Bakalım abartıldığı kadar var mı? Biz bu arada jambonlu falan da var ama biz Türk usulü, Türk simidi olanı seçtik. <gasps> Bir de içecekleri de çok meşhurdu. Bunu da deneyeceğim. Bakalım tadı nasılmış. Böyle fresh. İçinde neler vardı? Böyle yeşil yeşil bir şeyler var içinde. <laughs> Peki o kritik sorum. Bizim bildiğimiz Türk simidi mi? <laughs> Yoksa bu mu? Tabii ki Türk simidi. Şimdi bu da güzel bir alternatif olmuş bu arada. İçinin doluluğu, hani böyle simidin arasına bir şeyler sıkıştırmak isteriz ya. Onun için güzel bir alternatif olmuş. Ama böyle içindeki şeyler biraz soğuk olduğu için böyle puanımı en son vereceğim. Öyle mi yapayım? Bu arada bunların hepsini videonun sonunda sıralayacağım. Onun için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ama dediğim gibi içindeki şeylerin soğuk oluşu, o simidin sıcak oluşu biraz böyle tezatlık yapıyor. Bir de zeytin tadı yoğun biraz. Abartıldığı kadar var mı diyorsanız videonun sonunda söyleyeceğim onu. Bir de böyle bir içeceğimiz var arkadaşlar. Buranın içecekleri çok meşhur bu arada. İsmimi yazdılar böyle. Yeşil bir şeyler istedim. Arkadaşlar o kadar çok korktum ki tam Melikelik. Bu arada hiç beklediğim gibi çıkmadı. Ben biraz daha böyle az beklentili gelmiştim ama şu an bunun tadı o kadar fresh ki tam böyle yaz aylarında oturup içmelik. Benim abartı deyince de ben. <laughs> Bir dakika. Bu Cool Lime. İsmi Cool Lime olarak geçmiyor. Oradaki beyefendinin önerisiyle aldım ama gerçekten tam bir Cool Lime ve Cool Lime'dan daha da serinletici. Çünkü içinde böyle küçük buz parçacıkları var. İnanılmaz lezzetli. Simitten daha çok buna yükseldim desem. <laughs> Ne diye zannediyordum, hani böyle dış görünüşü, plastik kabuğu falan insanlar abartıyor. Ama kesinlikle bunun tadına bir şans verin. Çok ferahlatıcı. Çok iyi. Biz yiyeceğimizi yedik, içeceğimizi içtik. Şimdi bir sonraki mekana gidiyoruz. Bakalım orası abartıldığı kadar var mıymış? O zaman bir hamburger yemeyelim. Aklımıza ilk gelen şeylerden biri tabii ki hamburger ve tabii ki Dali. Bunu keşfette de TikTok'ta da her yerde bir sürü kere görmüşsünüzdür. Aslında şimdinin değil, bayağıdır viral olan bir yer. Kenara. Şimdi gelin beraber deneyelim. Menümüz böyle gördüğünüz gibi. Böyle ama değişik bir şey yemek istiyorum. Kimçili olan vardı bir tane Salvador Burger. Ondan alacağım. İçinde trüf mayonez var ve kimçili olduğu için değişik bir alternatif olacağını düşünüyorum. O yüzden ben şu Salvador Burger'den alıyorum. Ve yanına tabii ki de trüflü patates kızartması. <laughs> Hiç öyle yiyemeyeceğim falan diyemem. Ben aşırı hamburger ve aşırı patates kızartması severim. Arkadaşlar patatesimiz geldi. Bu hayatta en sevdiğim şeylerden biri trüflü patates kızartması. Çıtırtı duyulacak mı? Bayağıdır yememiştim trüflüsünden.
Mantar sevmeyen insanı mantar sevdirir bu sos. Çünkü trüf mantarının sosu ya. Patateste en önemli kriter yağ çekmemesi, çıtır çıtır olması ve üstünde trüf sosu olması. Ekmeği bir tık şey, bir tık ekmeği iyi değil. İçindeki kimçiler <laughs> dağılmış halde. Etin sululuğuna bakıyoruz. Ekmeğine bakıyoruz, sosuna bakıyoruz, bakıyoruz da bakıyoruz. Gayet sulu. Gözüküyor mu? Sulu ama ekmek bir tık yumuşak değil. Onu söyleyeyim. İçindeki o salatalık tadını alıyorsunuz. Ekmeğin tereyağı gerçekten güzel. Başka gelen <laughs> bekliyorum. Biz bu arada iyi pişmiş tercih ettik. Bir ısırık daha alıyorum. Sosu ve içinde galiba karamelize soğan tadı da aldım. Böyle bir tatlılık da var içinde soslarında. O tatlılık da bir güzellik katmış. Kimçinin de tadı geliyor, salatalık tadı. Güzel, beğendim. Ama beğenmemizin yanı sıra bir de abartıldığı kadar var mı acaba? Onu biliyorsunuz videonun sonunda değerlendireceğim. Şimdi biz hamburgerimizi yiyelim. Arkadaşlar resmen boğuldum az önce. <coughs> Anneciğim bir lütfen kızına bir felak nas oku. Ay boğazıma...
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
Bir de o kadar sıcak ki arkadaşlar. Ya video şöyle kapatmıştım, şöyle açmam gerekiyor. Şimdi biz bir sonraki mekana gidiyoruz. O mekanda görüşmek üzere. Bu sefer geçişimizi yaptığımıza göre <laughs> daha dinç devam ediyoruz. Şimdi bazen sesim ne kadar çok kalınlaşıyor ya. İnanılmaz derecede kalınlaşıyor. Neyse konumuz bu değil. Şimdi Poco'ya geldik. Bir matcha içmeyelim. Matcha biliyorsunuz ki son dönemlerde aşırı aşırı popüler, viral bir içecek haline geldi. Bu yaz sıcağında da bir serinleyelim matchayla. Ama ilk yerdeki yer mi yoksa bu matcha mı? Bakalım onu da bir karşılaştırırız. Bir an burası kapalı zannettim. O kadar korktum ki. Çünkü tam olarak 15 dakika boyunca yerdeki o ne kapağı denir ona ya? <laughs> Rogar kapaklarında şöyle şu ayakkabılarla nasıl gösterebilirim? Şöyle gözüküyor mu? Şu şekilde yürüdüm yani. O kadar gel aynı zamanda. O kadar çok korktum ki kapalı diye. Ama Allah'tan kapalı değilmiş ve ben düşmeden yolculuğu tamamladım. Şimdi bakalım soracağım onlara en viral lezzetleri neymiş diye. Daha doğrusu en viral içeceği hangisiymiş diye. Zaten gençleri görüyorsunuz hemen hemen. TikTok nesli burada arkadaşlar. Doğru yerdeyiz. Aa, şimdi benim sınavım burada başlıyor. Yani. Tüm mekan şu an bana bakıyor. Upsi. Burası biraz daha küçük bir şubesi sanırım. 4 yerde falan şubesi vardı. Şimdi sıraya geçip soralım hangisi en viralmiş. Merhaba.
Biraz meşguller sanırım. <laughs> Merhaba. TikTok'ta en viral olanı arıyoruz. Hangisi? Sizin öneriniz. <laughs> Evet.
En viral olan strawberry matcha latte'miz. Çok satılıyor, imzamız oldu.
Tamam.
Ama benim favorim o değil.
Tamam o zaman. Hangisi?
Ben en çok popcorn peach seviyorum.
Hangisi oluyor?
Şurada gösterenlerden. Hemen şu. Şeftalili ve matcha ile çok yakışıyor gerçekten.
Şeftali ve matchalı.
Evet.
Ama ben strawberry'li denemişim. O zaman sizin tercihinizi deneyelim.
Şeftali seviyorsanız bana güvenin.
Tamam. Tamam, o zaman ondan deniyoruz. Teşekkür ederiz. <laughs> İki tane mi? Tamam, bir tanesi strawberry'li olsun, bir tanesi sizin dediğinizden olsun. Arkadaşlar bütün her şeyini geçtim ama çalışanlar o kadar tatlı ki yani çok yardımcı oldular. Çok teşekkür ediyoruz bu arada şey hazırlayan arkadaşımıza da. Arkadaşımızın favorisi şeftaliliymiş ama biz hem çilekli hem şeftalili aldık. Çünkü aslında çilekli olan viral. Ama şimdi şeftalinin tadına da bir bakacağım nasılmış. İyice karıştırıyorum. Ne söyleyeceğim gerçekten. <laughs> Söylediği kadar var mı? <laughs> Ne gülüyorsun? <laughs> Çok inanılmaz güzel. Gerçekten çok güzel. Çilekliden daha çok beğendim. Çok iyi tadı. Özellikle şeftalisini öneriyorum. Kesinlikle şeftalili vanilyalı deneyin. Arkasında Betül var. <laughs> Sana abartıyorum gibi geliyor değil mi? Ben bu arada çok matcha'yı sevmem. Çok matcha seven biri değilim. Ama ev şartlarında denediğim için. Daha sonra ben Harman'da ilk matchamı içmiştim ve beğenmiştim. Çilekli olanı denemiştim. Şimdi burada şeftalili olanı denedim ve gerçekten çok güzel. Zaten şunun rengine bakın. Gözüküyordur çünkü kamerayla ilgili teknik bir arıza yaşadık ve umarım şu an sesim geliyordur. Şöyle bir şey geldi. Biz mac and cheese ve Junior menüden söyledik. Şimdi şöyle bir açılımı var. Açılışı. <gasps> O kadar güzel gözüküyor ki. Ben bunu nasıl yiyeceğim dökmeden? Aşırı güzel gözüküyor. Çok iyi. İçindeki fesleğen. Zaten çıtır çıtır demişlerdim. Çıtır çıtır oluşu. İçindeki fesleğen, sucuklar, sosu harika.
Kaşıklarımız vardı. Şunun üstüne koyayım, çok sıcak çünkü. Şimdi bir de mac and cheese'imiz var şöyle. Aldık. Üstünde de neyin şeyi vardı ya? Scramble'ı vardı. Bir dakika geçsinler de. Mac and cheese bence biraz daha peynirli olabilirdi. Bu beklentimin altında kaldı ama pizzayı çok beğendim. Şimdi bu içecekler de Türkiye'ye yeni gelmiş sanırım. Deniyoruz. Buzlu bardağımızı aldık. Tam bir Amerikan variyiz şu an. Şu an Los Angeles sokaklarında kahvemi, pardon, hibiskus çayı var. Oh, delicious. Çok yaşa. Yerli üretilmiş arkadaşlar. Hibiskus sağlık. Çok bir olayı yok. Gerçekten Amerika sokaklarındayım şu an. Hani birazdan böyle patenciler falan da olacak etrafı. Türkiye'ye yeni gelmiş dedim ve yerli üretim dedim. Yani Türkiye'de bir ilk miymiş? Neymiş bu ya? Ama nasıl yerli üretim oluyor o zaman? Türkiye'ye yeni girmiş ama aynı zamanda yerli üretimmiş. Öyle diyor kameramanımız. Anlayamadım pek ama öyle bir şey yani. Ben gidiyorum artık bir sonraki mekana. Yeni bir bilgiyle karşınızdayım. Boğaç Dondurmacısındayım. Bu eğer dondurma videomu izlediyseniz burayı görmüşsünüzdür ama şu an başka bir şubesine geldik ya da burası yer değiştirmiş. Ben buranın adını böyle Boğak falan diye okunuyor diye zannediyordum ama sordum, Boğaç diye okunuyormuş. Şimdi Dua Lipa'nın viral olan bir dondurması vardı. Eğer varsa onu deneyeceğim. Yoksa da tiramisu'lu dondurma viraldi burasının. Onu deneyeceğim. İçeri geçelim. All I need. Merhabalar. Şimdi TikTok'ta bir tane video gördüm.
Buyurun. Tabii.
Dua Lipa'nın dondurması.
Oleo.
Aha, doğru mu? O var mı gerçekten?
Evet var.
Tamam, ondan bir tane alabilir miyiz acaba?
Tamam.
Buymuş. <laughs> Gerçekten doğruymuş arkadaşlar. Sen biliyor musun nasıl bir şey olduğunu? Bilmiyorsun. Çok değişik. Bu böyle şey üstüne zeytinyağı falan atıp yeniyor. Ben şimdi hazırlarken çekeyim. Arkadaşlar içinde zeytinyağı, bal ve tuz varmış. Menüye yeni eklemişler Dua Lipa'nın favorisi olduktan sonra. Hemen tadına bakıyorum. Çok ilginç, çok enteresan. Şöyle göstereyim. İnanılmaz değişik bir şey. Hani hepsi birbirine bu kadar alakasız şeyler <laughs> nasıl bu kadar yakışabilir? Böyle bir yandan bal tatlılık veriyor, bir yandan o tuzun böyle ekşiliği falan çok çok enteresan, değişik bir lezzet ama bakalım abartıldığı kadar var mı? Videonun en sonunda değerlendirmesini yapacağız. Ama şimdilik şunu söyleyebilirim. Çok değişik.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bununla devam ediyorum. Mikrofonda teknik bir arıza oluştu. Şimdi viral lezzet olarak bakıldığında bana göre şöyle, viral lezzet en güzel olan mı derseniz bu konuda biraz böyle karmaşalarım var. Yani viral lezzet bence en güzel olmak zorunda değil. Viralliğin sebebi bence daha çok önemli. O yüzden <laughs> bu sizin için yeterli bir sebepse bence Dua Lipa'nın dondurması, onu 1 numaraya koyuyorum. En güzeli kesinlikle değildi. Ama viral olmaya değer mi derseniz gerçekten viral olmaya değecek bir şeydi. Çünkü çok ilginçti. Ben birinci sıraya Dua Lipa'nın dondurmasını koyuyorum ve abartıldığı kadar var çünkü çok ilginç. Sadece üstündeki böyle zeytinyağı biraz değişik bir zeytinyağıydı sanki. Babam olsaydı onu anlardı. Babam her gün zeytinyağı uzmanı, her gün zeytinyağı içiyor. Evet, birinci sıraya Dua Lipa'nın dondurması dedik. İkinci sıraya bence simit. Çünkü o da değişik bir lezzetti. Türk usulü yapmışlar, böyle simit şeklinde yapmışlar. Bunun da viral olmasına ben hak verdim. İkinci sıraya da simiti koydum. Üçüncü sıraya da böyle biraz düşündüm. Üçüncü sırada ne olsun diye. Kare pizza. Kare pizza da şu yönden viral olmayı hak ediyor. Şu an vapur geldi. <laughs> Vapur. Kare pizza da çok böyle Amerikan vari bir lezzetti. O yüzden bence onu üçüncü sıraya koyabiliriz ve lezzeti de çok yerindeydi. Üçüncü sıraya da matcha'yı koyuyorum. Matcha'yı neden koyuyorum? Yani matcha son zamanlarda viral olmayı hak ediyor mu? Matcha'yı 4'e mi koysam? 4'e koyuyorum çünkü matcha da güzel ama çok bir diğerlere kadar bir olayı yok. Ama tadı güzel bu arada. Orada bizi hazırlayan arkadaşımızla da buradan izliyorsa teşekkür ediyoruz. Çok güzeldi. Ama matcha'nın diğerlerine göre yani matcha, içine bir şeyler ekliyorsun ama yine matcha yani. <laughs> Onu 4'e koyuyoruz. 5'e de hamburger. Çünkü hamburgeri o an beğendim ama baktığında yani tamam beğeniyorsun güzel ama çok viral olacak bir şey yok yani sıradan. Diğer hamburgerler gibi. O yüzden hamburgeri de 5. sıraya koyuyorum. Neyse, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlara bekliyorum. Sizin favoriniz hangisiydi? Şu an tam bir YouTuber gibi konuşuyorum ve ilk defa videomu beğenmenizi isteyeceğim. Hiçbir zaman böyle bir şey istemedim. Arkadaşlar daha fazla video gelmesini istiyorsanız lütfen like atın. <laughs> Tam bir YouTuber oldum artık. Aşağıdaki yorumlarınızı okuyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Çimçi, çimçiri. <laughs> Öyle bir şey.